yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört yılında gerçekleştirilen ve adadaki terörün ve katliamın bitmesini sağlayan Kıbrıs Barış Harekatı'dır. Öncelikle bu harekatta şehit düşen kahraman askerlerimize ve Kıbrıslı kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Harekatın gerçekleştirilmesinde önemli rol alan, emri veren merhum Necmettin Erbakan hocamızı ve rahmetli Bülent Ecevit'i ve gazilerimizi bu vesileyle saygı ve minnetle yad etmeyi bir vazife olarak görüyorum. Muhterem arkadaşlar, bin dokuz yüz yetmiş dört yılına gelene kadar Kıbrıs'ta soydaşlarımıza karşı çok acımasız katliamlar gerçekleştirilmişti. bin dokuz yüz yetmiş dört yılına gelindiğinde Kıbrıs'taki kardeşlerimizin yardımına koşma mecburiyeti ortaya çıktı. Bundan önce iki kere bu noktaya gelinmiş, gemilerimiz yola çıkmış ama Kıbrıs'a varmadan geri dönmüşlerdi Amerika'nın talebi üzerine. Milli Görüş'ün öncülüğünde akan kan bu sefer durduruldu. Elhamdülillah feryatlar dindirildi. Ada barış ve huzura kavuşturuldu. Eğer bugün mavi vatandan bahsediyorsak, bin dokuz yüz yetmiş dörtteki bu kararlı ve dirayetli duruşun sayesindedir bu. Bugün iktidarda bulunanlara düşen sorumluluk da işte bu şahsiyetli duruşu devam ettirebilmektir. Muhterem arkadaşlar, unutulmamalıdır ki yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört farklı kanaatlere sahip iki partinin ülkenin çıkarları için nasıl güçlü bir müşterek irade gösterebileceklerinin örneğini sergilediler. yirmi Temmuz siyasetin ortak meselelerdeki samimi işbirliğinin Türkiye'nin çıkarlarına hizmet edeceğinin bir göstergesi olarak ortaya çıktı yirmi Temmuz. Aynı zamanda yirmi Temmuz bir milletin bir arada oluşunun Türkiye'yi nasıl ayağa kaldırabileceğinin şahsiyetli bir dış politika sergileyerek bir hareketin gerçekleştirilebileceğinin de ispatıdır diye düşünüyorum.
Bu tarihi günde bu hatırlatmayı neden yapma ihtiyacını duyuyorum? Maalesef Avrupa'nın yaramaz çocuğu Yunanistan yine boyundan büyük işlere teşebbüs etme girişiminde bulunuyor. Türkiye sınırında adeta askercilik oynuyor. Buradan Yunanistan'ı yarın inşallah iktidarın bir parçası olacağımızı da düşünerek uyarmayı bir görev addediyorum. Ateşle oynamayı bırakın. Tarihten ders alın. Amerika Fra- ve Fransa gibi ülkelerin gazına gelmeyin. Tabii ki iktidarı da uyarmayı bir vazife olarak görüyorum. Yunanistan'ın bu boyunu aşan hareketlerine karşılık atılacak en akıllıca adım Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir bağımsız devlet olarak dünyadaki bütün ülkeler tarafından kabul görmesini sağlamaktır. Bu yolda her türlü çaba gösterilmelidir. Türkiye, Kıbrıs'tan asker çekmek bir yana, tam tersine askeri varlığını daha da güçlendirmelidir. Adadaki huzur ve barış ortamının devam ettirilmesi ve Kıbrıs'taki kardeşlerimizin can güvenliğinin sağlanması ancak böyle gerçekleştirilebilir ve bu iktidarın omuzlarında bir sorumluluktur. Bunun, bunu sadece laf olsun diye söylemiyorum. Çünkü Rumlar birer birer Ege'deki adaları silahlandırmaya başladılar. AK Parti hükümeti maalesef ne bu silahlanmaya karşı ciddi bir tavır sergiledi, ne de Kıbrıs'ın bağımsızlığını koruma konusunda ciddi bir tavır ortaya koydu. Bunu üzülerek ifade ediyorum. Çünkü Annan planı gündeme geldiğinde ki Kıbrıs'ın Türkiye'den tamamıyla kopup bir bütün olarak karşımıza çıkmasıydı Güney Kıbrıs'la birlikte, biz gönderdiğimiz bir heyetle bu plana karşı oy kullanılmasını Kıbrıslı kardeşlerimize tavsiye ederken, hükümet de kendi bakanlarını göndererek bizim bu söylediğimizin tam tersini telkin ediyordu.